Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, ekonomiyi nasıl geliştireceklerini açıkladı.
Anda dünyada Avrupa Merkez Bankası'nın ve Amerikan Merkez Bankası'nın basıp piyasaya sürdüğü 7 trilyon euro ve 7 trilyon dolar var. Avrupa tarafında faiz eksi, Amerika tarafında da %0 ile 1 arasında. Yani şu anda piyasadaki kaynaklar bol ve ucuz. Ve bu illa kredi olarak girmek zorunda değil bakın ülkeye. Sermaye olarak da girer. Çünkü şu anda bakıyorsunuz dünyada bütün varlık fiyatları artmış durumda. Para bol olunca yatırım yapacak yer arıyor insanlar. Yani güvenilir yer arıyor. Borç olarak değil bakın. Sermaye olarak Türkiye'ye oluk oluk para gelmesi mümkün.
Hı hı hı.
Kendi insanımızın yastık altında tuttuğu, kiralık kasada tuttuğu kaynakların sisteme girmesi mümkün. Kendi insanımızın, kendi vatandaşlarımızın yurt dışında tuttuğu kaynakların Türkiye'ye girmesi mümkün. Bunun için de en önemli şart güven. Güven sağladığınızda bu olur. IMF'e gelecek olursak, IMF bugünlerde böyle şartlarda çok aktif olmaz. Yani niye? Çünkü piyasada para bol ve ucuzken kimse IMF'e gitmez. Ancak paranın kıt olduğu dönemde ve pahalı olduğu dönemde IMF kaynakları daha ucuz olduğu için IMF'e gider ülkeler. Bir de ciddi bir kredibilite sorunları varsa o kredibilite sorununu da telafi etmek için de IMF'e giderler.
Bu rezervler eridiği için istemese de IMF'nin eline düşecek iddiaları var Türkiye'nin.
IMF'nin Türkiye'nin ihtiyacını karşılayacak bir kaynağı yok ki. Yani 130 milyar dolarlık döviz rezervindeki kaybı IMF'den Türkiye bu kadar miktarda bir kaynak sağlayamaz ki. Böyle bir şey yok. IMF'nin elinde o kadar kaynak yok Türkiye'ye ayırabileceği. Böyle bir şey yok. Bunu ancak güveni sağlayıp yine normal yollardan bunu telafi etmeniz gerekir.
Hı hı.
Yani nasıl olacak? Türkiye'ye sermaye girecek, kendi vatandaşlarımızın yurt dışındaki birikimleri girecek, kendi vatandaşlarımızın yastık altı girecek, uluslararası yatırımcılar Türkiye'ye güvenecek, kaynaklar Türkiye'ye girecek.
Yatırımcılar gelecek.
Bu rezerv tekrar ancak öyle telafi edilecek. Yoksa bizim rezervimiz bitti, gidelim IMF, o bize rezerv versin değil. Çünkü IMF de nihayetinde borç veriyor. Bunu unutmayalım.